Ne oldu? O ne lan?
Ne yaptınız? Hayırlı uğurlu olsun. Kayıt oldunuz geldiniz yani. O, ilk okula kayıt ettirdin yani şimdi.
Ee?
Öyle mi?
Ha?
İyi.
Okula gidiyor.
Bahada meyve yok.
Ver abisi o da bir yudun tadına baksın.
Oğlum işte karnım ağrıyor diyor ya lan ver lan.
Hadi ona da ver de o da içsin hadi.
Ne?
Bak sana ne aldım bak. Gel.
Ne kaşını yedim hala? Ne?
Ulan ortadan.
Ben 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 ben. Ya.
Ne yaptın lan? Ne sordu? Bir şey sordu mu?
Bize kalmadı ki ya.
Bak.
He.
Yalnız mı aldı bunu?
He.
Allah'ım yarabbim.
Yaz, yalnız al.
E, de, de, demediniz mi hasta sıkılır bilmem bir şey diye.
He dedi.
E,
Diyor, yapıyor da diyor, diyormuş, çok ağır diyormuş.
e.
He? Ne?
Cihan. Gel ne söyledi gel bir söyle, söyle gel.
Eksik mi dedi diyor. Bir şeyler diyor kendi değil mi?
Hakan ne içiyorsun oğlum? Ne içiyorsun? Ne dedi? He? Öğretmen ne dedi söylesene.
Öyle
Öyle bir olsun.
He? Sana diyorum. Cihan.
Konuşsana lan.
Ne dedi öğretmen?
saydım.
Bak.
Kalem ne?
Aha. E, onların rengini mi sordu? Neyi sordu?
Ya rengi saymadı.
Sayılarını mı saydı? He? Sayı mı dedi bunlar dedi.
He he.
Ondan sonra adını sordu mu?
Adım adım yaz.
Yazdın adını da.
Aha. Bunu yazdım.
İyi bakalım hayırlısı.
Bunu demedi. Ee?
İyi iyi iyi.
Çok işte yavaş yavaş diyor şey.
E, ya yavaşlığı biz <laughs> biz biliyor diyeydin. Yavaş olduğunda ne yapak diyeydin. Anca bu kadar.
Çok sıkılıyor, çok utangaç değil. Şey.
Adil Hakan da sadece şuradaki mamayı anca ay, ama uyanık içirdim biliyor musun sen? Tabi.
İşte mi?
Vallahi işte. U
Cihat'ı da kocam zannetti.
Ba.
<laughs> Diyor ki annem mi atsın, ben mi atayım dedi imzayı dedi.
Oha demediniz.
Diyor ki sen de şey der misin diyormuş. <laughs> Valla bir gülüyor, bir gülüyor kadın. Konuşuyor şey.
E demedim oğlum de, dediyse ne dedi? Kadın ne, ne ördü?
Diyor işte ben diyor sen şeyi zannettim diyor. O da Cihat'ın okulundan gitmiş. Baba.
Ba.
Ne?
He, getir. Kaşık getireyim.
Ya, Cihat'la konuştu mu öyle?
He konuştu.
Ne?
Genç daha da. Kaşık getir, kaşık.
Ne?
Kaşık getir.
Ne?
Uyudamadın ulan, öğlen olmuş geç.
Ne? Uyumadı. Namaz kılacaktım. İyi geldiniz. Yoksa duracaktım namaza.
Resmini de çekti.
He?
Resmini de çekti.
İyi.
İçeri girdi çekti, nasıl çekti? Gel lan. Aldı götürdüler bunu elimizde.
<laughs>
Ama bayağı şey bekledi. Dışarı çıktı. Niye küçük kaşık, kaşık getirdin?
İyi aldın mı? Balık aldın mı?
Almadı.
İyi.
Balık mı balık mı?
Mandalina öbür tarafta var dedi.
Adil Hakan.
Mandalina var deyince. Ha şunu.
İyi aldın mı?
He.
Hasan, Hasan. Önce sana bir şey aldım.
Sus! Bak.
Hele yesin oğlum bırak.
Tabii ki. Çünkü.
Hadi kazara.